Saat geç oldu. Belki başına bir şey gelmiştir. Hemen gitmeliyim. Olmaz, bu kan izi ve ona verdiğim harita. Hemen ustanın yanına gitmeliyim.
Demek Kara Lord'un onu kaçırdılar ha. Hemen gel. Onu kurtarmamız lazım. Al. Bunlar senin eşyaların. Kazı kürek.
Sağ ol usta. Hmm.
Hazır mısın? Çabuk olmalıyız.
Hazırım usta. Hmm. Usta nasıl yapacağız? Nasıl kurtaracağız?
Tünelden kaza kaza yapacağız ama çok tehlikeli olur.
Tamam usta. Hmm.
Çok dikkatli ol oğlum.
Tamam usta. Sessiz olmamız lazım usta.
Az kaldı.
Sonunda geldik usta.
Kale tam önümüzde.
Çabuk olmamız lazım usta.
Yukarıya merdiven koy. Oradan çıkacağız.
Tamam usta. Geldik usta.
Yanlış yer inceliyorlar. Sonunda geldik. Şimdi zindana gideceğiz. Çok tehlikeli olacak. Dikkatli ol.
Geliyor. Sese geliyor. Geldiniz mi? Kurtarın beni.
Kurtardık seni. Hadi çabuk gel evlat. Çabuk çıkmalıyız buradan.
Geldim usta.
Buradan gideceğiz. Çok dikkatli olalım. Çabuk olalım. Of, buradan çıkalım. Buradan aşağı atlıyor çocuklar. Çabuk. Hemen gitmeliyiz. Hmm. Ne oldu burada? Al işte.
Efendim kaçtılar.
Ne? Kaçtılar ama. Nasıl kaçtılar? Hmm. Hemen gidip krala söylemeliyim. Çabuk olmalıyım. Kral çok uçacak. Kralım. O çocuk kaçmış. Hmm.
Demek kaçmış. Nasıl buna izin verirsiniz? O zaman zamanı geldi. Kardeşimi çağırın.